Ebelik yalnızca bir doğuma eşlik etmek değil, aynı zamanda sağlıklı nesillerin teminatı olan kadının, annenin ve yeni doğanın yaşam döngüsünde bütüncül bakım sunmaktır. Biz bu sorumluluğu taşıyan yetkin, etik değerlere bağlı ve donanımlı ebeler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Lokman Hekim Üniversitesi olarak sağlık bilimleri alanında güçlü akademik yapıya ve uygulama desteğine sahibiz. Ebelik lisans programımızda güncel, ulusal çekirdek eğitim programı doğrultusunda teorik bilgiyi beceri temelli eğitimle birleştirerek yürütmekteyiz. Öğrencilerimiz anatomi, fizyoloji, kadın sağlığı, gebelik, doğum, doğum sonrası bakım ve anne bebek sağlığı için temel derslerin yanı sıra toplum temelli sağlık, iletişim, araştırma yöntemleri ve mesleki etik gibi alanlarda kapsamlı bir eğitim almaktadır. Teorik eğitimin yanı sıra güçlü klinik uygulama olanaklarımız, eğitim ve araştırma hastanemiz, doğumhaneler, kadın sağlığı birimlerinde ve işbirliklerimiz ile aile merkezlerinin toplum sağlığı hizmetleri de sürdürülmektedir. Vital Simülasyon Merkezi sayesinde öğrencilerimiz gerçek hayata yakın senaryolarla mesleki becerilerini güvenle geliştirme imkanı sunmaktadır. Bunların yanı sıra öğrencilerimize Lokman Hekim Sağlık Grubu'na bağlı hastanelerde, Ankara Bilkent ve Etlik Şehir Hastanelerinde ve çeşitli sağlık kuruluşlarında mesleki uygulama imkanı sunulmaktadır. Lokman Hekim Üniversitesi'nin vizyonu doğrultusunda sağlıkta kaliteyi, insan odaklılığı ve bilimsel üretkenliği ön planda tutan bir eğitim anlayışıyla geleceğin lider ebelerini yetiştiriyoruz. Eğer siz de sağlıklı bir toplumun temellerini atan bu onurlu meslekte yer almak istiyorsanız Lokman Hekim Üniversitesi Ebelik Bölümüne sizleri bekliyoruz. Teşekkür ederim.